Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allahu ya Mu'in. Dün akşam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan-ı Basri Hazretleri öyle buyurmuştu. Kalbi fesat eden şeyler. Hatırladınız dün. Bunlardan bir tanesi de insan niye peki kalbi fesad olur? Ve yekulûne rizkallah ve lâ yeşkurûn. Yerler, içerler de ya şu nimet Rabbimizden ya. Biz bunu olmasa biz ne olurdu bizim halimiz? Düşünsene. Şu anda Gazze'de insanlar ekmek arıyorlar.
Aç ölüyor.
Açlıktan ölüyorlar. Burada var ya şimdi adam yemek beğenmiyor. Zavallı kadıncağızı dövüyor.
Eve getirsen pişirecek var.
Zavallı kadıncağıza hakaret ediyor. Sen bir şeyi beceremiyorsun, edemiyorsun bilmem ne. Ulan diyeceksin, Allah elinden bir alacak, göreceksin ondan sonra Hanya'yı Konya'yı. Tamam mı? O zaman ararsın kadının yemeklerini. Bu kadıncağız ne yapsın yani sana?
Ya eve getirirse o da yapar.
Ne getirirsen onu yapıyor ya. Git getir, al, göster. İcabında bilmiyor. Tamam, göster. Olanla yetin. Rızkım neyse kabulümdür de. Allah Allah. Halbuki aha, doğru söyleyin. İftar sofrası kuruldu. Hepsini yiyebildiniz mi?
Yok.
Şimdi o sofra var ya Gazze'de nasıl biliyor musun? Şu anda o sofra Gazze'de ne kadar mükellef bir sofra değil mi? Ya. Nimetlerin değerini kaybetmeden bilelim ya. Ve devamında buyurdu ki, ya bir de yedin hadi de ki, şükürler olsun ya. Şükürler olsun de ya, bugün de karnımız doydu de ya. Adamlar açlıktan, susuzluktan yani o halleriyle oruç tutuyorlar, teravih kılıyorlar ya. Bak hiçbir zaman nimet insanların lehine olmamıştır ha. Hep aleyhine olmuştur. Nimet çoğalır, insanlığı, takvası, fazileti hep eksilmiştir. Böyle, genelde böyledir. Kalbi öldürüyor işte. وَمَا يَرْضَوْنَ بِقِسْمَةِ اللّٰهِ Teala ve Allahu Teala Hazretlerinin taksimine razı olmazlar. Bu niye? Bu niye? Bu niye? Ya siz baksanız ya, çoluğunuza çocuğunuza sevine sevine hediyeler verseniz, çocuk da bu ne ya falan hep böyle yapsa, ya gücenmez misiniz ya? Bir baba olarak darılmaz mısınız? Gücenmez misiniz ya? Mevla Teala Hazretleri bu kadar nimet veriyor. Bu ne? Bu nimet mi diyor şimdi?
İşte bu da insanın kalbini köreltiyor. Artık basiretini falan yok ediyor. Bu adamla bir şey konuşulmaz. Buna bir şey anlatamazsın. Nimet görmeyen adama bir şey anlatamazsın. Sonra ve yedfinûne mevtâhum ve lâ ya'tebirûn. Adamlar var ya, vefat eden anasını, babasını, komşusunu, eşini, dostunu, akrabasını eliyle kabre koyuyor da ve lâ ya'tebirûn, bir kere de ibret almıyor ya. İnsan hiç kendisini kefenin içerisinde hayal etmiyor. Tabutun içerisinde hayal etmiyor. Etmiyoruz ha. Ölümü kabul ediyoruz da öleceğimizi kabul etmiyoruz. Yok ya hocam ediyorum. Ediyorsak farklı olurduk be. Bak ve la yetezekkerûne lil mevt. Ölümü hiç hatırlamazlar. Resulullah Efendimiz buyurdu ki innel kabre, şu kabir var ya kabir, evvelü menazilil ahireti, ahiret menzilinin ilk yeridir, ilk durağı. Mezarlıklar var ya, <clears throat> Cebeci mezarlığı, Habibler mezarlığı, Yayla mezarlığı. Buralar ne aslında? He? Burası var ya, hani şu aşağıda otobüs durakları var. Şurada otobüs durağı, şurada. Orada bir otobüs durağı. Otobüs durağı olduğu gibi işte orası da ahiret durağı. Mezarlıklar. Ne acayip bir şey değil mi? İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. Ne acayip bir şey. Bir yönü dünyaya bakıyor, bir yönü ahirete bakıyor. Kabir. İşte evvelü menazilil ahireti. <coughs> Ahiret menzilinin ilk durağı, ilk yeri. Fe in neca minhu, eğer orada kurtulur ise, kabrin azabından, şiddetinden, dehşetinden kurtulursa, fema ba'dehu eyseru minhu, oradan sonrası daha kolay gelecek. <clears throat> Ama şimdi kabir cehennem çukuru olmuş. Ondan sonrası daha beter bir cehennem bekliyor. Ama kabir cennet bahçesi olmuş. Ondan sonraki cennet daha güzel. Ve illem yencu minhu, <coughs> ama bundan kurtulamazsa, orası bir cehennem çukuruysa, fema ba'dehu eşeddu minhu, ondan sonrası daha şiddetli. Arkadaşlar <clears throat> size soruyorum bak. Şu kabir azabının ekserisi neydendir?
Neydendir? Birincisi, ikincisi dilin afeti. Nedir? Söz taşımak, laf taşımak. Ha bu dedikodular, bu gıybetler var ya, bir şey yerine de koymuyoruz onları. Diyorum ki şimdi misal, sen burada yoksun. Bizim diyorum Sami abi diyorum, kısa boylu diyorum. Bak bu kısa boylu gıybete giriyor biliyor musun? Ya ne olmuş hocam? Sami abi de kısa boylu. Hayır. Zaten Sami abi uzun boylu olup da kısa boylu deseydik iftiraya girerdi. Olanı söylüyoruz yani. Ha. Bir türlü burayı kestiremiyoruz. Bu günah değil dediğimiz zaman da iş daha kötüye gidiyor. Niye? Günah olan bir şeye günah değil diyorsun ya. Allah ve la yagteb ba'dukum ba'da buyuruyor. Haram yani bu. Bazınız bazısının gıybetini etmesin diyor. Haram, haram. Haram ne demek? Günah demek değil mi? Allah diyor günah. Bu da diyor ki bu günah mı ki diyor. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki inne lil mevti feza'an. Gerçekten ölüm ürkütücü yani. İnsan ölen bir kişinin yanında bulundunuz mu bilmiyorum. Bulunmuşsunuzdur. Allah Allah. Ölümün emareleri bile belirliyor adamın yüzünde. Ölmeden daha burnu çöküyor, gözleri çöküyor. O son anlarındaki o nefes alışverişi var ya. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ruh çıkıyor, iniyor. Çıkıyor, iniyor aşağıya böyle. Buz gibi oluyor, sımsıcak oluyor. Buz gibi oluyor, sımsıcak oluyor yani. Arkadaşlar kendimizi bu halde biraz bir tefekkür edelim ya. Biraz şöyle bir oturup düşünelim yani. İşte ölüm gerçekten insanı ürkütücü, korkutucu. فَاِذَا اَتَى أَحَدَكُمْ وَفَاتُ أَخِيهِ. Geldiniz böyle bir kardeşinin vefat anına rastladınız. Biriniz yanınızda, birisinin vefatında yanında bulunuyorsunuz. فَلْيَقُلْ, diyelim ki size bir vefat haberi geldi. Onun vefat haberi. Ne deyin? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bir de bunu da eklerseniz çok iyi olur. Allahümme ecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Resulullah Efendimiz buradaki hadis-i şerifte böyle buyuruyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ve inna ila rabbina lemunkalibun. Allahümme ektubhu fil muhsinin ve ceal kitabehu fi illiyyin ve ahlif akibehu fil ahirin. Allahümme la tahrimna ecrehu ve la teftinna ba'dehu. Bu biraz uzun gidiyor. Yani en azından inna lillahi ve inna ileyhi raciun olsun demeyi unutmayalım.
Ne demek burada? Biz Allah'tan geldik zaten. Yine Mevla Teala Hazretlerine gideceğiz. Allah var ya herhalde bizim Mevla'yı hatırlamamızı istiyor. Her halde sofranın başında, sofradan kalkarken, helaya girerken bile, heladan çıkarken bile. Allah bizi bunun için yaratmış. Beni hatırlayın, beni anın, beni zikredin. Bir şey söyleyeyim mi? <coughs> Bugün bir tane yine Fatih Üniversitesi'nde bir Allah dostunun hayatını okuduk. Onun ibretlik güzel kelamlarından birisini. Şöyle buyuruyor. Bir insan gençliğinde aklı başındayken, eli ayağı tutuyorken Mevla ile beraberliği sağladı, sağladı. Ama gençliğinde aklı başındayken vesaire Allah'ı terk ederse Allah da yaşlılığında onu terk eder. Sözün büyüklüğüne bak. Allah da onu terk eder. Hocam tövbe kapısı açık değil mi? Açık. Niye öyle diyorsun? Peki kaç tane adamın tövbe ettiğini gördünüz? Siz şöylesini gördünüz mü? Yapayım yapayım, her bir haltı işleyeyim, sonra tövbe ederim diyerek gerçekten de nasuh tövbe eden, dönüş yapanı gördünüz mü? Yaşlılığında. Ben görmedim. Hani bir söz var ya, yedisinde neyse yetmişinde o gerçekten de öyle. O yüzden insan var ya aklı bir şeylere kesiyorken Allah ne emrettiyse tutacak. Neyi yasakladıysa kaçacak. Yoksa var ya yaşlılığında zillet çekiyor ya. Sen gençliğinde Mevla Teala Hazretlerini terk et, yaşlılığında da Allah seni terk etmeyecek. Öyle, olur mu öyle şey? Ben pek görmedim. İşte vardır, yok demeyeyim. Mescitte var. Böyle artık gençliğini yaşamış, yaşamış, yaşamış da ihtiyarlığında hocam gel be şu tecvid talimi bir öğrenelim. Hocam gel de şu abdest taharet meselelerine tam bir dikkat edelim ya. Bana bunları öğret. Ben görmedim. <clears throat> Halbuki bak kabir azabının ekserisi bundan. Şu ayakta bevledenler var ya, ayakta işeyenler. Ne kadar kabih bir iş yapıyorlar biliyorlar mı? Bir şey soracağım. Bir adam gördünüz Kabe'ye gitmiş. Kabe'de adam Kabe'ye işiyor ya. Tövbe estağfurullah. Ne dersiniz bu adama? Deli bu galiba dersiniz değil mi? Vallahi billahi bak. Buyuruyor ki hadis-i şerifte. Men bâle kâimen keennehu bâle alel Kabe. Kim ayakta bevlederse, ayakta idrarını yaparsa sanki Kabe'ye işemiş bir adam ya. Bu kadar kötü, kabih bir iş.
Namaz kılan adam da buna dikkat etmiyor. Ama kendisine yapıyor. Vallahi kendisine yapıyor. Kabe'ye bevleden bir adam kendisine yapıyordur değil mi? Çarpılacak diye korkmuyor. Bu ne manyak bir adam dersin yani. Ulan taş olacaksın da seni buraya koyacaklar bir yere falan. Korkmuyor musun der adam. Allah'tan korkuyorsa. Bunun yaptığı kendisine ise bu ayakta bevleden de kendisine yapıyor. Bak Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Kabir azabının ekserisi bundan. İnne hâzâ lâ yemşi, inne hâzâ lâ yestetiru anil bevli. Şu idrardan hiç sakınmazdı. Üstünde böyle sıçrardı hep. Donu, monu falan. Adama şimdi hadi namaza gidiyorsun değil mi? Donum pis. Sen daha ayakta şey yaparsan tabii ki ne olacaktı senin halin yani? Bilmiyorum yani var ya, kolay mı geliyor? Şeytan işte süslüyor, kolay gösteriyor ayakta bevletme işini. Hoş mu gösteriyor anlamadım ki. Başlı başına bir iş. Bütün ibadetler buna taalluk ediyor değil mi? Abdeste taalluk ediyor. Abdestin olmadı mı? Ha şimdi teravih kılacağız. Olur mu teravih? Bu kadar da eziyet çekiyor adam. Ya bu işleri çok basit alıyoruz ya. Ama <clears throat> kerahatini anladık değil mi? Galiz bir suç olduğunu anladık mı? Evet. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Muhakkak ki biz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ve inna ila rabbina lemunkalibun. Rabbimize döndüreceğiz kesinlikle. Sonra da şöyle diyoruz. Allahümme mektubhu fil muhsinin. Allah'ım bunun muhsin kullarından yaz. Ve ceal kitabehu fi illiyyin. Bunun kitabını illiyine yükselt. Kitabı illiyinde olan sağ tarafından almış kişilerden eyle. Ve vahluf akibehu fil ahirin. Bunun arkasından vahluf akibehu fil ahirin. Bunu ahir kişilerin efendim yani gidenlerin arkasından, ahirkilerin arkasından kıl. Allahümme la tahrimna ecrahu. Ecrinden bizleri mahrum eyleme. Ve la teftinna ba'dehu. Bundan sonra bizi fitneye düşenlerden eyleme. Bu akşam birini okuduk. Allah dostlarının bir tanesi. Murtayiş Hazretleri. Murtayiş Hazretleri yılda 1000 fersah yol gidermiş. 1000 fersah. Bir fersah ne kadar biliyor musunuz? 4500 kilometre. 1000 fersah ne yapar? He? 45 bin. Ne kadar yapıyor ya buradan 45 bin? Kabe bile buradan 3500 kilometre. Allah Allah.
Neyse, Allah dostlarının haline akıl sır ermez. Belki de Mevla Teala Hazretleri kolaylaştırıyor. Neyse, adam her şeyi terk etmiş bu mübarek. Bir gün bir haber gelmiş ki ona, malı mülkü her şeyi terk etmiş. Bak o kadar kendisini İbrahim Ethem Hazretleri gibi Mevla'nın yoluna nasp etmiş. Bir gün babasının vefat ettiği haberi, onun da mirası kaldığı haberi gelmiş. Ne yapmış biliyor musunuz mu? Allah'ım ne olursun bu mirastan beni kurtar demiş. Hayırlısıyla bundan beni kurtar demiş ya. Niye? Söyle niye? Bu miras var ya, kardeşlerin arasında kardeşlik bırakmayan bir mesele. Yıllardır aynı tabaktan yemek yemiş. Belki de abi kardeş yan yana yatmış. Belki de abla kardeş, ablası ona annelik yapmış. Ama araya bir miras girdim mi hepsinin düzeni şaşmış. Bir de Allah yolundaki bir adamsa nasıl düşünür biliyor musun? Şöyle düşünüyor. Şimdi ben bu mevzularda kardeşlerimle tartışacağım. O bir şey söyleyecek, bu bir şey söyleyecek. Hadi bakayım. Ondan sonra tesbih eline alacaksın da kenara çekileceksin de Allah Allah diyeceksin, öyle mi? Dilin bir yandan Allah Allah diyecek, bir yandan Allah belasını versin kardeşimin. Lan ne oluyor? Allah Allah Allah, Allah belasını versin kardeşimin. İş buna dönecek. Yani gönlü perişan edecek, biliyor musun? Oluyor mu olmuyor mu? Adamın başını bela buluyor ya. Bir misal vereyim mi size bu minvalde? Şimdi yolda gidiyoruz böyle. Adam var ya, ışıklarda böyle olmadık yerden bir girdi sağdan önümüzden bir çıktı falan, bizim arabayı silme geçti. Arkadan geldi böyle, daha ışık yanmadı bile. Kardeşim de biraz böyle kanı hızlı atıyor. Camı açtı. Lan oğlum gir içeriye otur işte. Camı açtı. Dayı ne yapıyorsun? Falan, no, böyle olur mu? Arabaya vuruyordum falan. Anam adam da beyzbol sopasını çıkarttı oradan. Çekin lan sağa, böyle yapıyor bize. Mübarek bayramda ya Rabbim dedim, başımıza iş aldık. Oğlum gir içeriye bırak. Bir şey mi diyoruz? O ona bir şey, o ona bir şey. Adam diyor çekin kenara, çokluğunuza mı güveniyorsunuz? Bir şeyler, bir şeyler. Dedim ki durmayacağım. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak. Mübarek bayram günü yaşlı da bir adam değil mi? İnsan, herkes bir tane vursa adamın da eceli gelmiştir. Yuvarlanır yere, al başına bela değil mi mübarek bayramda? En güzeli kaçmak.
Kaçtım ama nefis şeytan peşimi bırakmadı. Aklımdan ne geçti biliyor musun? Yatağa yatıyorum şimdi böyle bak. Yatağa yatıyorum. Şeytan diyor ki ulan diyor arabada diyor bir torpil olsaydı diyor. <laughs> Torpili diyor ateşleyip camından içeriye atsaydın diyor. Patlardı matlardı. Sonra kendi kendime dedim ki oğlum sen ne diyorsun ya? O iş geldi geçti ya. Bitti ya o iş. Torpil de yoktu, patlamadı. Tamam bitti. Adam belki de şu anda sıcak yatağında mışıl mışıl uyuyor. Sana ne bundan? Değil mi? Geçmiş gitmiş. Böyle değil mi peki? Yok. İnsanın fıtratı böyle değil mi? Biraz tartışsın böyle. Tartıştığı şey sürekli kafasında kuruyor mu kurmuyor mu? Bende mi var bu hastalık, sizde de var mı? Anladın mı? O zat da, o Allah dostu da o yüzden dedi. Ya Rabbi dedi bu miras belasından beni kurtar dedi. Anladınız mı niye? Allahu Ekber. Ağzımız Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ulan o adam bana beyzbol sopasını nasıl çıkarır? Bir yandan Errahmanirrahim. Tamam rahmet edeceğim ama hani ben de rahmetli olayım. Ama adamı da bir rahmetli etseydik falan. Ya biz kime ibadet ediyoruz ya? Kimi düşüneceğiz? Niye bu seccadiyenin üzerinde kıvrılıyoruz? Niye saf bağlıyoruz ya? Anladın mı? Gönlümüzün kıblesi değişti. O yüzden dedi ki ya Rabbi dedi bu miras belasından beni kurtar. Bir de kardeşinse o hiç bitmez. Bak ben adama anlattım, güldük geçtik. Kardeşini böyle gülüp geçerek de anlatamazsın. Öyle değil mi? Benim kardeşim bana böyle yaptı. Mirastan o aldı. Ne cenazeme ne cenazesine. Başlar böyle böyle şeyler. Öyle değil mi? Allah'ım ne olursun ya Rabbi. Halbuki geçen mesela köye gittiğimde bir baktım ki <coughs> evler metruk. Fareler cirit atıyor. Çürümüş tahtalar.
Çapa sürüyorlar ama hocam.
He? Ya o ayrı be. O Tekirdağ. O ben köyden bahsediyorum. Bir zamanların cafcaflı bir toprak için birbirlerini öldüren adamların yeriydi burası diye düşündüm böyle. <clears throat> Adam karısından miras kalmış, kayınçolarıyla arası açılmış, kayınçoları adamı öldürmüş. O topraklarda dolaştım. Dedim ki hey gidi hey. Millet amelini yüklendi gitti de bu dağ taş hala burada duruyor be. Bir de kardeşse eyvah eyvah. Biri oldu Habil, biri oldu Kabil. Şimdi Allah dostunun o duası yerinde mi değil mi? Söyleyin bana. Yerinde.
Behlül-ü Dana Hazretleri bir gün yolda giderken kendine meczup diyorlar diye ona da. Birisi dedi ki selamun aleyküm. Aleyküm selam. Nereden gelir, nereye gidersin? Dedi ki cehennemden geliyorum dedi. Dedi ki ne cehennemi ya? Ateş almaya gittim de dedi. Meczup ya, öyle diyor hesapta. Kurban olayım öyle meczupa. Yok muymuş dedi. Hani ateş yok. Bulamadım dedi. Cehennemde ateş bulamadım. Nasıl bulamadın ya? Dedi herkes ateşini buradan götürüyormuş. Adam dedi ki doğru, en büyük vaazı yaptın. Bak kavga ettik buralarda, güreştik, birbirimizi kırdık, arkamızdan attık, tuttuk, nice <coughs> gıybetlere düştük. Ama meğerse bunlar bizim ateşimizmiş yahu. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu ateşten bizi kurtar Ya Rabbi. Bizi Kabil durumuna düşürecek dünya nimetlerinden bizi kurtar Ya Rabbi. Allah'ım ne olursun şu Ramazan-ı Şerif hürmetine akpak eyle bizi. Sev bizi Ya Rabbi. Sevdir bizi Ya Rabbi. Milleti de bize sevdir, bizi millete sevdir. Bizim şerrimizden milleti, milletin şerrinden bizi muhafaza eyle. Çoluğumuzu çocuğumuzu muhafaza eyle. Şu Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde ihyaya bizleri muvaffak eyle. Dualarımızı fazl-ı kereminle kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.